Merhaba arkadaşlar, DostHanem kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere tarihin en ilginç ve gizemli kaybolma vakalarını anlatacağım. İnsanların aniden ortadan kaybolması ve geride hiçbir iz bırakmaması her zaman merak uyandıran ve hayal gücümüzü tetikleyen bir konu olmuştur. Tarih boyunca yaşanan bu gizemli vakalar hem araştırmacıların hem de meraklıları çılgına çevirmiştir. Amelia Earhart'ın kayboluşuyla başlayarak Roanoke Adası kolonisinin gizemi, Edwards'ın esrarengiz ortadan kayboluşu ve daha birçok olay sizlerle paylaşacağım. Bu vakalar sadece gizemli kayboluşları değil, aynı zamanda ardında bıraktıkları spekülasyonları, teorileri ve çözülmeyen sırlarıyla da dolu. Hazır olun çünkü sizi şaşırtacak ve düşündürecek ilginç kaybolma vakalarının dünyasına götüreceğiz. Bu gizemli yolculuğa hazır mısınız? O halde başlayalım. Amelia Earhart. bin dokuz yüz otuz yedi yılında ünlü Amerikalı pilot Amelia Earhart dünya çevresindeki uçuşunu tamamlamak için yola çıktı ve Pasifik Okyanusu'nda kayboldu. Uçağı ve bedeni hiçbir zaman bulunamadı ve Earhart'ın kaybolmasıyla ilgili birçok teori ortaya atıldı. Roanoke Adası Kolonisi. bin beş yüz seksen yedi yılında Kuzey Amerika'da bulunan Roanoke Adası Kolonisi bir süre sonra gizemli bir şekilde ortadan kayboldu. Koloninin üyeleri geriye sadece Croatan kelimesini kazımış bir ağaç bulduklarında ne olduğunu anlamadılar ve olay hala çözülemedi. Richey Edwards. İngiliz müzik grubunun gitaristi Richey Edwards bin dokuz yüz doksan beş yılında ortadan kayboldu. Bir otelde son görüldükten sonra Edwards'ın ne olduğu hakkında hiçbir kesin bilgi bulunamadı ve hala kaybolarak kabul ediliyor. Dorothy Arnold. bin dokuz yüz on yılında New York'ta yaşayan genç bir kadın olan Dorothy Arnold alışverişe gitmek için evinden çıktı ve hiçbir zaman geri dönmedi. Ne olduğu hakkında hiçbir ipucu bulunamayan Arnold kaybolmasının ardından büyük bir gizem haline geldi. Frederick Valentich. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Avustralya'da pilot olan Frederick Valentich, U F O'larla ilgili bir rapor vermek için uçuş yaparken aniden radyo bağlantısı kesildi. Ne uçağı ne de Valentich'i bulmak mümkün olmadı ve olay U F O teorisinin dikkatini çekti. Jimmy Hoffa. Amerikan Teamsters Sendikası Başkanı olan Jimmy Hoffa bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Detroit'te bir restoranın önünde kayboldu. Hoffa'nın kaybolması organize suçla ilişkilendirildi. Ancak bedeni hiçbir zaman bulunamadı ve olay hala gizemini koruyor. Eilean Mor Feneri vakası. bin dokuz yüz yılında İskoçya'nın batısında bulunan Eilean Mor adlı bir fener tüm mürettebatıyla birlikte gizemli bir şekilde ortadan kayboldu. Fenerdeki son kayıtlarda herhangi bir sorun belirtilmediği için olay ne olduğu hala belirsizdir. Louis Le Page. Sinema tarihinde önemli bir figür olan Louis Le Page, bin sekiz yüz doksan yılında Paris'ten New York'a giden bir tren yolculuğu sırasında kayboldu. Le Page, sinema kamerasının mucidi olarak biliniyor ve kaybolması sinema dünyası için büyük bir kayıp oldu. Harold Halt. Avustralya'nın eski başbakanlarından olan Harold Holt, bin dokuz yüz altmış yedi yılında yüzme yapmak için bir plaja gitti ve bir daha geri dönmedi. Halt'ın kaybolması büyük bir sürpriz oldu ve arama çalışmalarına rağmen ne ona ne de cesedine ulaşılamadı.
Bu ilginç kaybolma vakaları tarih boyunca merak uyandırmaya devam ediyor. Hala çözülememiş gizemler olarak varlıklarını sürdüren bu vakalar insanların hala gücünü tetikleyen ve spekülasyonları doğuran olaylar olarak biliniyor. Ve işte ilginç kaybolma vakalarının gizemli dünyasının sonuna geldik. Amelia Earhart'ın Pasifik Okyanusu'nda kayboluşundan Roanoke Adası kolonisinin iz bırakmadan ortadan kayboluşuna bu vakaların her biri hala çözülememiş sırlarla dolu. Bu gizemli kaybolma vakaları insanları yüzyıllardır etkisi altına almış ve hayal güçlerini zorlamıştır. Bu gizemli kaybolma vakaları insanları yüzyıllardır etkisi altına almış ve hayal güçlerini zorlaştırmıştır. Ancak unutmamalıyız ki her bir kaybolma vakası arkasında geride kalan aileleri, arkadaşları ve sevdikleri için büyük bir acı bırakmıştır. Umarız ki bu gizemler bir gün çözülür ve kaybolan insanların akıbeti ortaya çıkar. Sizce bu kaybolma vakalarının ardında ne olmuş olabilir? Kendi teorilerinizi ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin. Bizi desteklediğiniz için teşekkür ederiz. Başka ilginç konularla birlikte tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.